Bir garip olay. Amasya'dan Aksaray'a çalışmak için giden avukat kadın anne babası tarafından bir taksi durağına kilitlendi. Durakta alıkonulan avukat polisten yardım istedi. Kadın avukat ifadesi alınmak üzere anne ve babasıyla emniyete götürüldü.
Polis merkezine götürülen taraflar anne, babayla kızları. Garip olayın adresi Aksaray. Kadın avukat iddiaya göre çalışmak için yaşadığı Amasya'dan Aksaray'a gitti. Öncesinde ailesiyle arasında tartışma yaşandı. Tartıştığı anne babası da peşinden yola çıktı. İddiaya göre anne baba konuşmak için kızlarını bir tesisteki taksi durağına çağırdı. Kızlarını kendileriyle geri dönmeye ikna edemeyince de onu durağa kilitlediler. Alıkonulma ihbarıyla olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Genç kadın kilitlendiği yerden kurtarıldı. Hem avukat hem anne babası ifadeleri alınmak üzere emniyete götürüldü.
Çekme be kardeşim ya, sen de ayıp ediyorsun ha.